Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık Öğretim Ortaokulu sınavları arkadaşlar artık e-sınav salonlarında yapılacak. Önümüzdeki ikinci dönem sınavından itibaren, Mart'taki sınavdan itibaren sınavlarınız e-sınav salonlarında yapılacak. E-sınav salonları arkadaşlar bu şekilde olacak. Şöyle olabilir, böyle olabilir. Şöyle farklı çeşitleri var. Burada olduğu gibi sizler de sınava gireceksiniz. Şu şekilde sınava gireceksiniz. Bilgisayarda testleri çözeceksiniz, sınavınızı yapacaksınız. Açık Öğretim Ortaokulu sınavlar artık bu şekilde yapılacak arkadaşlar. Sınavlarınızı e-sınav salonlarında yapacaksınız. Önünüzde bilgisayar olur veya şu şekilde tablet olabilir. Tabletle girebilirsiniz, bilgisayarla girebilirsiniz. Şu şekilde olur. Sınav salonunda salon görevlileri olacak şu şekilde. Sınava giderken yanınızda kalem kağıt götürmeyeceksiniz arkadaşlar. Sadece sınav giriş belgeniz ve kimliğiniz olacak. Sınav giriş belgeleriniz de yirmi altı Şubat'tan itibaren çıkacak. Açık Öğretim Ortaokulu ikinci dönem e-sınavı da arkadaşlar bir yirmi dokuz Mart arası yapılacak. bir Mart yirmi dokuz Mart arasına randevu alacaksınız. Randevularınızı da arkadaşlar sekiz on yedi Şubat arası alacaksınız. sekiz on yedi Şubat arası Açık Öğretim Ortaokulu öğrenci sayfanızda randevu sistemi açılacak. Oradan alacaksınız. Randevularınızı nasıl alacağınıza dair bilgi paylaşırız arkadaşlar. Videosunu yaparız. Kendiniz randevu almazsanız arkadaşlar sistemin oluşturduğu tarihte, sistemin oluşturduğu sınav salonunda sınava girersiniz. Tarihleri takip edin arkadaşlar. Kendiniz randevu alırsanız daha iyi olur. Adresinize yakın bir yerde alırsınız ve size uygun saat ve tarihe alırsınız. Sınava arkadaşlar yine iki oturum şeklinde gireceksiniz. Yazılı sınavlarda olduğu gibi iki oturum şeklinde gireceksiniz. Her oturum için yetmiş beş dakika süreniz olacak. Her oturum için yetmiş beş dakika süreniz olacak. Her oturumda kaç dersiniz olur? En fazla dört beş tane dersiniz olur. yetmiş beş dakika içerisinde bu soruları çözeceksiniz. Her dersten on bir soru sorulacak. Sınav sisteminiz aynı arkadaşlar. Yazılı sınavlarda olduğu gibi sınavın kuralları her şeyi aynı. Sadece kalem kağıtla değil de bilgisayar üzerinde soruları çözeceksiniz. Sınava giderken kalem kağıt götürecek misiniz? Size arkadaşlar sayısal derslerde kalem kağıt gerekebilir. Sayısal derslerde matematik, fizik, kimya gibi derslerde işlem yapmanız gerekebilir. O yüzden de kalem kağıt gerekebilir. Kağıt kalemle ilgili arkadaşlar bakın şurada bilgi var. altıncı maddede bu konuda zaten bilgi verilmiş. Adayların sınav sırasında kullanacakları kalem ve müsvedde kağıt sınav salonlarında hazır olacaktır. Yani siz götürmüyorsunuz arkadaşlar. Sınav salonlarınızda bunlar yanınızda olacak, hazır olacak. Kalem ve müsvedde kağıtları hazır olacak. Yani işlem yapmanız gerekiyorsa müsvedde kağıtları üzerinde işlem yapacaksınız, yapabileceksiniz.
Yanınızda sizin götürmenize gerek yok arkadaşlar. Sadece sınav giriş belgesi ve kimliğinizle sınava gireceksiniz. Sınav sonuçlarınızı sınavdan hemen sonra öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen sonra sınavınız bittikten hemen sonra sonucunuzu öğrenebileceksiniz. E-sınav merkezlerinde sonuç bilgisayarları olacak. Oradan öğrenebileceksiniz veya isterseniz internet adresinden e sınav meb nokta gov nokta tr internet adresinden sorgulama yaparak da öğrenebileceksiniz. Yani sınavınız biter bitmez hemen sonucunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Ayrıca yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinden itibaren de öğrenci sayfanızda yine sınav sonuçları bilgisi olacak arkadaşlar. Orada da göreceksiniz. Sınav sonuçlarınızı da bu sayede hemen öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Sınavın hesaplanması yine aynı. on bir sorudan beş doğru yaptığınızda geçiyorsunuz. Şu formülle hesaplanıyor. Arkadaşlar e-sınavla ilgili bilgiler bu şekilde. Randevularınızı arkadaşlar sekiz on yedi Şubat arası alacaksınız. Randevu tarihi geldiğinde ayrıca videosunu da hazırlayıp kanalımızdan paylaşıyor olacağız. Kanalımızı takip edin. E-sınav için randevu alma videomuzu izleyerek randevularınızı alabileceksiniz. Yine e-sınav sürecindeki bilgileri arkadaşlar kanalımızdan paylaşıyor olacağız. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Kanalımıza abone olun ki bildirim gelsin. Bilgileri kaçırmayın. Önümüzdeki süreç sizler için önemli. İlk kez böyle bir sistemle sınava gireceksiniz. O yüzden dikkatli takip edin arkadaşlar. Aynı şekilde Açık Öğretim Lisesi okuyan öğrenciler de bu süreci takip etsinler. İleride onların sınavları da bu şekilde olabilir. Açık Öğretim Liseleri sınavları da arkadaşlar önümüzdeki süreçte bu sene belki olmaz ama önümüzdeki yıllarda e-sınav sistemine geçecektir. Bunun çalışması zaten var, biliyoruz. Şimdiden Açık Öğretim Lisesi'nde okuyan arkadaşlar da bu bilgileri takip etsinler.